WandaVision'ın 5. bölümü yayınlandı. Bu videoda bu bölümde neler yaşandığını ve bölümün teorilerini konuşalım. İyi seyirler. Wanda'nın diriltme gücü. Bu bölüm Wanda'nın diriltme gücünün sınırlarını görmemizi sağladı diyebiliriz. Görülen o ki Wanda 9 gün önce Sword'un bir tesisine saldırmış ve Vision'ın cesedini oradan çalarak onu diriltmiş. Ancak Wanda'nın gerçek yaşam formlarını hayata döndürmeye yönelik bir gücünün olmadığını da görüyoruz bu bölümde. Örneğin bölüm sonlarına doğru Tommy ve Billy'nin köpekleri ölüyor. Çocuklar annesinden onu diriltmesini istiyorlar.
You can fix anything, Mom. Fix dead.
İşte bence kritik nokta burası. Wanda onlara hayatta bazı kuralların olduğunu söylüyor ve ölümü tersine çeviremeyiz diyor.
What? I am trying to tell you that there are rules in life. And we can't reverse death, no matter how sad it makes us.
Muhtemelen Vision'ı gerçek bir insan olmadığı için hayata döndürebilmişti. Ancak söz konusu gerçek yaşamlar olunca Wanda'nın bu bağlamda bir gücü bulunmuyor. Wanda işte bu yüzden bölüm sonunda kardeşini görünce bu kadar şaşırıyor. Bunu biraz sonra konuşmak istiyorum. Vision adeta çıldırmış bir halde Westview'den önceki hayatını hatırlamadığını ve kim olduğunu bilmediğini söylüyor.
Before what? I can't remember my life before Westview. I don't know who I am. I'm scared.
Vision zaten bu bölümde ilk kez ofisteki birisiyle gerçekten konuştu. Yani onu Wanda'nın zihin kontrolünden çıkardı ve gerçekten bu adamla konuşma imkanı yakaladı. Vision kasabanın dışında ne olduğunu da çok merak ediyor.
Let me handle it.
What is outside of Westview?
Yani Vision'ın gelecek bölümde artık bu kasabanın dışına çıkmak isteyeceğini, orada neler olduğunu görmek isteyeceğini söyleyebiliriz. Görünüşe göre Wanda'nın bu pembe dünyası çöküşe geçiyor ve bence bu çöküş çok hızlı olacak. Bu arada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama Wanda tüm bunların nasıl başladığını hatırlamıyor.
<laughs> I don't know how any of this started in the first place.
Bu oldukça sürpriz bir çıkış bence. Acaba Wanda Vision'ı kaybettikten sonra kendi kontrolünü mi yitirdi? Yoksa onun zihni henüz bilmediğimiz bir güç tarafından mı yönlendiriliyor? Pietro'nun dönüşü ne anlama geliyor? Bölüm sonunda gördüğümüz üzere Pietro geliyor, yani diriliyor.
Wanda, who is this?
Ancak Wanda son derece şaşkın.
She recast Pietro?
Bir kere şunu kendisi de biliyor ki onun ölüleri diriltme gücü yok. Burada geliştirilebilecek en güçlü teori şu gibi duruyor bence. Bilindiği üzere kapıya gelen kişi aslında 2014 yılında çevrilen X-Men Geçmiş Günler Gelecek'te oynayan aktör Evan Peters. Aktör o filmde de Quicksilver'ı canlandırmıştı. 2015 yapımı Yenilmezler Ultron çağındaki Pietro Maximoff yani Quicksilver başka bir oyuncu tarafından canlandırılmıştı. 5. bölümde çocukları Wanda'ya kardeşi olup olmadığını soruyor.
Do you have a brother, Mom?
Burası çok ilginç bir sahne. Onun gözleri doluyor neredeyse, uzaklara doğru bakıyor ve evet var, buradan çok uzakta diyor.
I do. Yeah, he's far away from here, and that makes me sad sometimes.
Yani zihni sanki kardeşinin ölümünü hala kabullenememiş gibi duruyor. İşte buradan hareketle şöyle söyleyebiliriz. Wanda'nın zihinsel güçleri kendi kontrolünün dışında da işler yapıyor gibi. Ya da en azından şöyle söyleyebiliriz. Her şey, oradaki her şey Wanda'nın kontrolünde gelişmiyor. Örneğin köpeğin kaybolmasını ve ölmesini de böyle düşünebiliriz.
I don't know where he could have gone.
Here, boy! Sparky!
O her şeyi kontrol etmiyor ya da edemiyor. Bu bir gerçek. Wanda kardeşinin hala yaşıyor olduğunu düşünmeye ne zaman başladı bunu bilmiyoruz. Belki de çocukları tarafından ona bu soru sorulduğu anda bu yönde bir eğilim göstermeye başladı. Dolayısıyla onun zihinsel güçleri oraya kardeşi yerine X-Men evrenindeki Quicksilver'ı getirmiş oldu. Evet, yapılabilecek en mantıklı izah bu gibi duruyor. Bakalım gelecek bölümde bizleri neler bekliyor. Wanda'nın kasabanın dışını daha da güçlendirdiğini görmüştük. Diğer taraftan Vision artık içeride durmak istemeyecek ve dışarıyı görmek isteyecek. Kasabanın dışındakiler de içeriye girmeyi deneyecek tabii ki. Quicksilver'ın orada oluşu muhtemelen Wanda'yı rahatsız etmeye başlayacak çünkü o gerçek kardeşi değil. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakınız ve 25. karede kalınız.